Lan. Hepinize merhaba. Hmm, Game Over gitmedi lan. Hayatın istediği bir tane şey izleyeceğim. Benim şey neydi onun lan? Skibidi Toilet modu nasıl yükleyeceğini. Şurada şu adamı yazıyorsunuz abi. Ok. İşte buradan bu şeyi işte sonrasında şuradan ya Medify Mega fark etmez. Tıklıyorsunuz. Buradan şu V üç mü ne ona nereliymiş ona bakalım. Neyse. Sonra işte ona tıklıyorsunuz. Sonrasında buradan zaten yükleniyor abi. Sonrasında çıkıyorsunuz. Ya çıkmanıza da gerek yok. Buradan işte buna tıklıyorsunuz. İşte Minecraft açılır. Sonra yüklemiş olursunuz. Bye bye.